Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi sallu aleyhi ve sellimu teslima. Muhakkak ki Allah ve melekleri Nebi'ye salat ederler. Ey iman edenler, siz de ona salat ed- yönelin. Edin ve teslimiyet ile selam verin. Efendimiz, Resulümüz, basiretimizin nuru, Allah'ın Habibine salavat getirmemiz yukarıdaki okumuş olduğumuz ayet-i kerimede bize emroluyor. İnsanlara şükretmeyen Hakk'a şükretmiş olmaz buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Her dua semaya yükselmekte güçsüzdür. Bana salat edince gücüne kavuşur. Yükselir icabet makamına. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kim bana bir kere salat ederse Allah da ona on kere salat eder. Onun on günahını siler ve onu derecesini yükseltir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Dua eden kimse nebilere, resullere salat etmedikçe, dua etmedikçe duası perdelidir. Bana salat edenlere Cenab-ı Hak sırat üzerinde bir nur ihsan eder. Ehli nur ise ehli nardan olmaz. Hangi topluluk bir yerde oturur da Allah'ı zikretmeden, bana salat getirmeden oradan kalkıp giderse üstlerine Allah'tan hasret iner. Her biriniz Allah'tan bir dilekte bulunmak istediğiniz zaman evvela onun şanına yakışır bir şekilde hamd edin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ala külli hal deyin mesela. Ondan sonra Peygamber Efendimiz'e salat getirin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sonra duanızı yapın. Bu amacına ulaşmak için daha elverişlidir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diyerek duayı mühürleyin. Cezallahu anna seyyidina Muhammedin ma huve ehluh. Allah'ım Efendimiz Muhammed'e layık olduğu şekilde ihsanda bulun. Bizim tarafımızdan biz onu değerlendirmekten aciziz. Bu salavatı bize öğreten bizatihi Hazreti Resulullah Aleyhisselam'dır. Her kim bu şekilde Resulullah Efendimiz'e selavat getirirse yetmiş bin melek bin sabah ona ecir ihsan eder, ona dua ederler buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İnşallah bir meşhur salavat daha okuyalım. Onun manasını verip sohbetimizi bitirelim. Allahümme salli salaten kamileten ve sellim selamen temmen ala seyyidina Muhammedin illezi tenhallu bil ukadu tenferucu bil kurabu ve tukti bil havaki ve tunellu bil regaibu ve husnul havatime ve isteskal gamamu bi vecihil kerim ve ala alihi ve sahbihi fi kulli lemhatin ve nefesin bi adedi kulli malumin lek. Anlamı: Allah'ım bütün düğümler kendisiyle kendisiyle çözülen, hüzün ve kederler Kendisiyle izale olan, hacetler onun sayesinde giderilen, arzulara ve güzel sonlara kendisiyle ulaşılan, kerim ve çiğ hürmetine bulutlardan yağmur boşalan, Efendimiz Muhammed'e ve onun aline ve ashabına her an ve her daim sana malum olan şeylerin adetince kamil bir salat ile, tam bir selam ile selam eyle. Halkımız arasında bu salavat-ı şerife çok meşhurdur. Zor işleri, dertleri olanlar toplanıp kendi aralarında dört bin dört yüz kırk dört defa bu salatı okursalar çok defa tecrübe edilmiştir ve mutlaka muradına nail olur. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.